Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A, i, a, i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay, ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, ah Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes bilir onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A, i, a, i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay, ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, ah Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları, unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes bilir onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A, i, a, i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, ah Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı, abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları, iyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları, sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes bilir onları, saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla, bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.